Şimdi birinci desteğiyle başlıyoruz. Pembe kuvarsı seçen dostlarımız. Sevgili birinci kartı seçen arkadaşlarımız, dostlarımız. Eğer kendinizi evinizde veyahut da ilişkinizde, partnerinizle birlikte bazı konularda engellenilmiş hissediyorsanız, eğer burada bir yol ayrımındaysanız, karar veremiyorsanız, gitsem mi kalsam mı diyerekten, aslında bu konularda kart size yol gösterileceğini ve yolunuzu bulacağınızı söylüyor. Çünkü burada ben bir birleşme görüyorum. Bugüne kadar konuşmadığınız tüm olaylarda konuşacağınızı, arkanızda bırakmanız gereken konuları ben diyerekten fazla bencillik yapmadan çözüm odaklı olacağınızı söylüyor. Ve diyor ki beklediğiniz adımlar size gelecek. Bugüne kadar sabrettiğiniz, verdiğiniz mücadelelerin ödüllerini alacaksınız. Size kapalı kapılarınızın açılacağını, özellikle de ayrıldıysanız, kırgınsanız bunlarda çözüm olacağını, beklediğiniz adımların size geleceğini ve sizi mutlu edeceğini söylüyor. Hayatınızda daha fazla her şeyin kıymetini bileceksiniz bundan sonrasında ve böyle her şeyinizi paylaşaraktan sevgiyle partnerinizle birlikte yuvanızda huzurlu bir şekilde yaşayacağınızı söylüyor. Sevgili Rumi de bu konuda size şunu söylüyor. Diyor ki partnerinizden veya herhangi bir şeyde mutluluğu karşınızdaki insanlarda veya maddiyata bağlayaraktan mutluluğu değil de içinize dönerekten, içinizde, kalbinizde, ruhunuzda huzuru ilk önce bulmanız gerektiğini söylüyor. Umarım şifalanırsınız. Umarım aradığınız huzuru, mutluluğu da bulursunuz.